Ehli sünnet itikadında olmak için şu hususlara dikkat etmelidir. bir. Allahü Teala'nın sıfatları vardır ve zatından ayrıdır. iki. İman artmaz ve azalmaz. üç. Büyük günah işlemekle iman gitmez. dört. Gayba iman esastır. beş. İman konusunda kıyas olmaz. altı. Allahü Teala cennette görülecektir. yedi. Tevekkül imanın şartıdır. sekiz. Ameller, ibadetler imandan parça değildir. dokuz. Kadere iman imanın şartıdır. on. Amelde dört mezhepten birine tabi olmak şarttır. on bir. Eshab-ı kiramı ve ehli beyti ve Peygamberimizin zevcelerinin hepsini sevmek şarttır. on iki. Dört halifenin üstünlükleri hilafet sırasına göredir. on üç. Namaz, oruç, sadaka gibi nafile ibadetlerin sevabını başkasına hediye etmek caizdir. on dört. Miraç ruh ve beden olarak yapılmıştır. on beş. Evliyanın kerameti haktır. on altı. Şefaat haktır. on yedi. Mest üzerine mesh caizdir. on sekiz. Kabir suali vardır. on dokuz. Kabir azabı ruh ve bedene olacaktır. yirmi. İnsanları ve işlerini de Allahü Teala yaratır. İnsanda irade-i cüz'iyye vardır. yirmi bir. Rızk helalden de olur, haramdan da olur. yirmi iki. Velilerin ruhlarıyla tevessül edilir ve onların hatırına dua edilir. Seslendi ol müezzin, durdu kâmet eyledi. Kâbe'ye döndü yüzün, hem de niyet eyledi. Duyunca ehli iman hürmet ile dinledi. Sonra namaza durup Rabbe kulluk eyledi.